Rüyada ölü birini görmek, geçmişle bağlantı, özlem, önemli mesajlar ve ruhsal farkındalık ile ilişkilendirilir. Rüyada görülen kişi, bilinçaltınızdaki duygularınızı yansıtabilir ya da size bir mesaj iletmeye çalışıyor olabilir. Rüyada ölü birini diri görmek, o kişinin hatırasının hala sizinle olduğunu ve onunla bağlantınızı koparamadığınızı gösterir. Aynı zamanda bu rüya, size önemli bir mesaj verdiğini ve dikkat etmeniz gerektiğini işaret edebilir. Rüyada ölü biriyle konuşmak, geçmişten gelen bir uyarı veya rehberlik anlamına gelebilir. Eğer konuşma sırasında size bir şey öğütlüyorsa, bu sözlere dikkat etmeniz önemlidir. Rüyada ölü birini mutlu görmek, onun ruhunun huzur içinde olduğunu ve içsel olarak rahatladığınızı simgeler. Ancak ölü birini üzgün görmek, o kişinin hayattayken tamamlayamadığı bazı şeylerin olduğunu veya sizin vicdanen rahatsız olduğunuzu gösterebilir. Rüyada ölü biriyle sarılmak, derin bir özlem ve duygusal bağ anlamına gelir. Eğer sarılma sırasında huzur hissediyorsanız, bu rüya olumlu bir mesaj taşıyor olabilir. Rüyada ölü birinin canlandığını görmek, yeni başlangıçlar, değişim ve geçmişten ders alarak ilerleme anlamına gelir. Bu rüya, hayatınızda önemli bir dönüm noktasına işaret edebilir. Sonuç olarak, rüyada ölü birini görmek, bilinçaltınızdaki duyguların, özlemin ve ruhsal mesajların bir yansımasıdır. Rüyada görülen kişinin durumu ve sizin hisleriniz, rüyanın anlamını belirleyen önemli detaylardır. Raptiye siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyalarınızı yorumlayalım.